Ne dişi amcacığım, ne diyorsun?
Depo full kız, depo full full full.
Ay depoyla arızanın ne alakası var?
Kardeşim kusura bakma. Usta deponun ne alakası var usta?
La oğlum full depoyu görünce kendimi kaybediyorum. Kızım senin enjektörlerde kaçırma var, onu yapacağız tamam. Bir saat sonra gelsen.
İyi tamam, hadi kolay gelsin, sizden haber bekliyorum.
Ulan Caner çabuk boş bidon al gel, şu yakıt alalım koş.
Al usta. Allah sonumuzu hayır etsin.
Oğlum Allah'a karıştırma, şu yakıt alalım. Caner al oğlum bunu da depoya kaldır lan.
Ulan tamirci miyiz, kaçakçı mıyız belli değil.
At kafası konuşup durma lan. Ne iş varsa yapacaksın Allah Allah.
Usta bakar mısınız? Balatayı kaça değiştiriyorsunuz?
Kızım iki bin lira ne kadar yakıtın var?
Yakıtım yok amca. Petrole gideceğim senden sonra.
Ha o zaman balata değiştirmiyoruz. Malzeme bitmiş. Yürü git hadi yürü.
Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ya.
Tövbe estağfurullah tövbe. Caner yakıt olmayan arabayı kesinlikle buraya sokmayalım.
Tamam usta. Aha taksiciler geldi.
Selam.